Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği İzmir Şubesi tarafından düzenlenen seminerde iş sağlığı ve güvenliği ile teşvikler ele alındı. Balçova Termal Oteli Konferans Salonu'nda düzenlenen seminer Türkiye İş Kurumu İl Müdürü Kadri Kabak tarafından verildi. MÜSİAD tarafından organize edilen iş sağlığı ve güvenliği ile teşvik konusunun ele alındığı seminer Balçova Termal Otel'de gerçekleşti. Toplantının açılış konuşmasında MÜSİAD İzmir Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahman Çabuk, iş sağlığı ve güvenliği gibi konulardaki bilgilendirme toplantılarının işletmeler açısından çok önemli olduğunu söyledi. Toplantıda 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'yla ilgili bilgi veren İşkur İl Müdürü Kadri Kabaksa, kanun gereği tüm işverenler ve kamu kurumlarının risk analizi, iş sağlığı ve güvenliği eğitimi, ilk yardım eğitimi, tatbikatlı yangın eğitimi, acil durum eylem planı, sağlık güvenlik emniyet planı, iş sağlığı ve güvenliği talimatları iç ortamla ölçümlerini yaptırmaları gerektirdiğini ifade etti.
Şöyle bakabilir miyiz?
İşverenin yeni yasa kapsamındaki yükümlülükleri hakkında da bilgi veren Kabak, çalışanın iş sağlığı ve güvenliğini sağlamakla yükümlü olan işverenin mesleki risklerinin önlenmesi, bu konularda eğitim verilmesi ve alınan tedbirlere uyulup uyulmadığının denetlenmesiyle yükümlü olduğunu söyledi. Çalışan kişiye görev verilirken göreve uygun olup olmadığına da özen gösterilmesi gerektiğini kaydeden Kabak, çalışanların hayati tehlike altına girmesinin önlenmesinin sağlanması gerektiğini vurguladı. Seminer sonunda MÜSİAD İzmir Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahman Çabuk, İşkur İl Müdürü Sayın Kadri Kabak'a teşekkür plaketi takdim etti.
Başkanım biraz şöyle alabilir miyiz?
Şöyle bakabilir miyiz?